Merhaba dostlar. Bugün sizlerle Gangstar Vegas'ın 9. bölümüyle karşınızdayım. Yorum olursanız Jason'la serbest takılmaca yapmıştı. Bu bölümde başlayalım arkadaşlar. Eğer daha fazla Gangstar Vegas'ın gelmesi de biliyor çünkü Gangstar Vegas bizim arkadaşlar. Bu bölüm arkadaşlar yine serbest takılacağız arkadaşlar. Kafamızın estiği yere gitmeye çalışacağız arkadaşlar. Bakalım ne olacak, hep birlikte göreceğiz. Bu bölüm arkadaşlar dediğim gibi serbest takılacağım. Birazcık serbest takılmak istiyorum. Yani bu bölüm arkadaşlar görev falan yapmayacağım. Sadece serbest takılacağım ama bir sonraki bölümde bakalım görevleri yapabilecek miyiz? Bir dakika, o arabayı almayacağım ben. Aa, şu arabayı alabiliriz aynen. Şu, ya hepsini kaçırdım abi ya. Bir dakika, bir dakika dur. Bir dakika dur. Ne yapayım? Bir dakika dur. Arabalar bir türlü kapamadık bak. Evet, şu abi bir dönelim bakalım. Şuna bak, seni terbiyesiz. Seni terbiyesiz. Şimdi bir dakika. Aa, bir dakika, şurada bir şey var. Ne bu? Paramount düzenli geri sağlar. Neymiş bu? Arkadaşlar bir saniye. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bence bununla hiç uğraşmamıza gerek yok. Aha. Ya Allah'ım yarabbim ya. Bir araba mı bulamadık ya şimdi? Ha bak, şu orada otopark var. Oradan araba çalabiliriz bir dakika. Karakterim biraz hızlı yürüse çok iyi olacak da. Aa, bir dakika. Şuraya gidelim. Hayır, şuraya bir alalım arkadaşlar. Gidelim bakalım. Biraz kafamızın estiği yere gidelim bakalım. Nereye gidebiliriz? Hatta şurada haritada bakalım. İşaretleyeceğimiz bir yer var mı? Nereye gidebiliriz? Aa, şuraya bir gidelim arkadaşlar. Bir bakalım neler varmış.
Allah. Deyip yaptım ha az önce. Deyip yaptım ya. Şuradan bir çıkalım. Şeye çarptım bu arada. Sokak lambasına da çarptım. Bir dakika. Bir dakika dur, bir dakika dur. Oradan geçeceğim şimdi, bir dakika. Oha! Çarpıya çarptım ha. Yalnız bu Eyfel Kulesi değil mi ya? Bu da duruyor. Bir dakika. Oha! Arabaya öyle bir hızlı çarptım ki. Tabii ben de hızlı sürdüğüm için arabayı. Onda bir kanıtı. Oha! <laughs> Uhu, nasıl uçtum? Şimdi gece oldu. Vallahi gece oldu. Oha! Oha, bir dakika, o da ne oldu? Ana! Vallahi o da arabaya aa, arabayı mahvettik az önce. Şöyle gidiyorum. Allah! Uf! Az önce uf. Bir dakika dur. Bir dakika dur. Ama güzel fikir geldi. Dostum sen ne yapmaya çalışıyorsun? Ha, sen ne yapmaya çalışıyorsun? Ha? Dostum sen ne yapmaya çalışıyorsun? Oğlum, bence bu otostop'u kullanalım ya. Bakalım nasıl kullanacağız. Oo. Bu da güzelmiş. Motosikletleri kullanmak çok eğlenceli. Evet, şuradan gideceğiz. Yani çünkü yanlış yoldan gittik ya. Yani o döndürdü bizi orada. Çekilin. Motosikletli birisi geliyor. Aa, bir dakika. Burayı daha önce görmüştük, doğru ya. Neyse, buradan bir yere gidelim biz. Hatta dur. Haritaya bakalım. Haritada ne var? Gitmediğimizde arkadaşlar bir saniye. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi bir şuraya gitmeye çalışalım. Hatta yok. Şu tarafa gitsek ya da şu tarafa değil. Şu tarafa. Yok, bu tarafta da değil. Ne tarafa gidebiliriz abi? Bir dakika dur. Hmm, şu tarafa. Şu tarafa. Yol. Tamam. Neye gideceğimizi buldum.
Tamam. Şimdi buradan gidiyoruz abi. Hah, nasıl da deyip attım orada. Aa, uf uf, nasıl uçtum. Oha, nasıl uçtum az önce. Ah, dur. Dur dur dur. O motosikleti oradan almam lazım. Bir dakika, nerede? Nerede harbiden, nerede? Ha, şurada. Aynen şurada. Gidelim şimdi. O tarafa doğru. Şurası mıydı abi? Evet, bir dakika dur. Geldiğimiz yer buradaydı. Burada bir şey var. Etkinleştir. Aa. Tamam. Trafiği alt et. Oo, bir dakika dur. Trafiği alt et. Tamam. Oo, güzel bir göreve karşımıza çıktı. Ya bunlar araba. Bu arabalar niye böyle? Bir dakika dur. Daha hızlı diyor. Geldik abi şimdi. Oha, hepsini mahvetti. Hepsini mahvetti. Abi bir dakika, yanlış olan. Çekilin şuradan. Oğlum çekilsenize şuradan. Çekilsenize. Bir dakika dur, şuradan çıkmam lazım. Çabuk buradan çık. Böyle labirent gibi mi çıkacağız? Süre doluyor. Tamam. Ne oluyor şimdi? Gittik abi. Aç. Aç. Göreve geçtik bu arada. Bir görev bulduk. Devam et. Evet. Şimdi başka bir tane daha var mıydı? Beceriksiz sürücüler. Bir tane daha vardı sanki ama şeyimiz nerede bizim? Motosikletimiz. Ha, bir dakika. Buna alabilir miyim? Onu alabilir miyim dostum? Alamadım ya. Abi şimdi bir tane daha görev vardı. Ben o göreve nasıl gideceğim? Araba yok ki. Ha bak, şu arabayı alalım abi bence. Şu arabayı alalım. Ablacım.
Ha, tamam. Benimle işin yoksa ben kaçtım. Tamam, ben şimdi başka bir göreve gideceğim. Ya bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi şu göreve bir gidelim. Jet gibi uç görevine. Hadi bakalım. Şimdi buradan nasıl çıkacağız? Şuradan bir dakika. Şuradan çıkabiliriz herhalde. Anam. Şöyle bir dakika. Şuradan bir çıkalım. Bakalım ne olacak. Ha, bir dakika. Görev burada. Şimdi bu göreve portal gibi yapmışlar. Baksanıza arkadaşlar, portal gibi olmuş. Ha, bunu yapamıyoruz ya. O zaman bir dakika. Başka bir görev vardı sanki. Başka bir görev vardı. Bir dakika. O görev nerede abi? Ben bir tane daha görev bulmuştum. Anlaşılan şurada falan olması lazım. Bir dakika. Karşıya geçeyim, bir şey olmayasın. Aha, bir dakika dur. Şöyle bir park edelim isterseniz. Ben kırmızı bir tane bir şey gördüm. Aynen. Şu arabayı bence bir alalım. Tamam, ben bence bu arabayı alalım diyorum. Evet. Gidelim şimdi. Arabayı arabadan boş verelim. O işimizi görmez. Bir gidelim bakalım. Şöyle. Şuradan mı gideceğiz? Ama nereye gidebiliriz ya? Ha, ben şuradan gidebiliriz aslında. Ay. Aman taksicim, sana çarptım yani ya. Şu köprüden nasıl? Aa, şuradan tamam. Şuradan geçebiliriz aslında. Aa, bak sana çarptım. Lan şu an hepsini geçiyorum var ya. Hepsini geçiyorum. Hepsini geç. Abi bak. Oha. Ufufu. Fena yağdırdım orada. Oha. Polisler de geliyor. Polisler de geliyor. Polisler de geliyor. Bir dakika dur. Bir dakika dur. Ben size çarpıyor muyum lan? Bir dakika dur.
Bir dakika dur. Bir dakika dur. Bir dakika dur. Ben şimdi o polis arabasını alacağım valla. Ben polis arabasını alacağım. Oha! Oha! Ne oluyor? Oha, ne oluyor? Polis arabası alacağım ben. Aa! Tamam, bir dakika. Oha! Oha! Bir dakika dur. O polis arabasını alacağım ben. Kaçıyorum ben. Kaçıyorum arkadaşlar. Polis arabasıyla kaçıyorum. Hadi bakalım. Polis arabasıyla kaçıyorum. GTA'da ve olduğu gibi. GTA'da olduğu gibi çok pis yakalanacağım. Aa, bir dakika dur. Neyse arkadaşlar, burada arkadaşlar bir saniye. Neyse arkadaşlar, burada kalalım. Daha fazla Gangstar Vegas'ı gelmişsiniz. Bir önceki Gangstar Vegas bölümünü izlemesi, sağ sürmesi, kanalıma like atmayı unutmayın. Bir sonraki Gangstar Vegas bölümünde görüşürüz.